Merhaba arkadaşlar. Bugün Mr. Beast çikolatası deniyoruz. Hollanda'da Mr. Beast çikolatası, Mr. Beast çikolatası deniyoruz. Çok ilginç olacak. Hayatımda ilk defa Mr. Beast çikolatası deniyorum. Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, Beast, Mr. Beast. Evet. Açtık bakalım. Poşet biraz yırtılacak. <laughs> Oha. Şöyle paylaşın diyor. Güzel. Öyle yapacak ekstra bir yorum yok. Ama kaliteli çikolata. Yani Türkiye'de olmadığı için zaten aldım. Ve Mr. Beast gibi YouTuber'ın çikolatası olduğu için aldım. Güzel. Ben beğendim. Kaliteli çikolata. Ya bizim neydi? Şey gibi değil yani. Ne bileyim. Neydi o çikolatanın markası? Şey gibi değil yani bu. Dido gibi değil. Kaliteli çikolata. Boşuna Mr. Beast'in çikolatası iyi demiyorlar. İyiymiş, güzel. Denemenizi tavsiye ederim eğer yurt dışına giderseniz ve bulursanız. Denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.